İzleyenler, Bilişim Rüzgarı devam ediyor. Flash 8 programının kullanımına dair ipuçlarına da devam ediyoruz ve Photoshop Magazin dergisi grafik tasarım eğitmeni Ali Kaya bakalım bu hafta bizlere ne gibi ipuçları verecek, izliyoruz.
Sevgili Bilişim Rüzgarı izleyicileri, 2 haftadır sizlerle aynı görselin üzerinde farklı animasyon teknikleriyle yeni oluşumlar gerçekleştiriyoruz. Bu hafta yine aynı görselimizin üzerine Flash'ta yeni efektler ve animasyonlar ekleyerek kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dilerseniz hep birlikte animasyonumuzu oluşturalım. Bu hafta oluşturacağımız animasyon, geçtiğimiz haftalarda kullandığımız aynı görsel üzerine bir de golfçu animasyonu, golf oynayan bir karakter belirleyeceğiz. Şu anda animasyonumuzda Ctrl Enter dediğimizde ağaçlarımız, arabamız ve kuşumuz hareket etmekte. Daha önceden çizmiş olduğumuz bir golf layer'ımız var. Golfçümüzü seçili hale getirdikten sonra F8 diyorum ve onu Movie Clip olarak tanımlıyorum. Oluşturmuş olduğum yeni layer'dan bir tane daha kopyalıyorum. İki layer oluşturuyorum aynı kareler üzerinde ve kopyaladığım animasyonu 10. saniyeye kadar uzattıktan sonra 20. saniyeyi de uzatıyorum ve animasyonumun 10. saniyesinde golfü tuttuğu kolunu seçili hale getirdikten sonra iptal ediyorum. Şu anda animasyonumda oluşturduğum tiplemenin özelliklerini değiştirmiş oldum. Ve bütün zaman çizelgesini seçili hale getirdikten sonra alt menüde bulunan Tween bölümünden Shape animasyonumu kullanarak animasyonumu hareketlendirdim. Animasyondaki dönüşümü sağladıktan sonra dönüşümün daha gerçekçi olabilmesi için Modify bölümünden Add Shape Hit diyerek animasyonumu oluşturan parçacıkların dağılma etkisini azaltıyorum. Şu anda 1. ve 10. saniyede gerçekleştirdim bunları. 10. saniye ile 20. saniye arasında gerçekleştireceğim. Tekrar yeniden seçili hale getirdim. Modify bölümünden Shape kısmından Add Shape Hit dedim. Gizli alanlar ekle. Ben bunu her dediğimde objemin üzerine bir A noktası ve bir B noktası oluşturuyor. Ve bu A ve B noktalarının anlamı animasyonda dönüşümü sağlayan etkilerin en son birleşmesi olacak. Evet, şu anda animasyonumu oluşturdum ve şu anda karakterimin sadece kolu hareket ediyor ve kolu da topa vurma etkisini benim için gerçekleştiriyor. Evet. Şu anda golfçümün hareketini oluşturmuş durumdayım.
Ctrl Enter dediğimde evet, golfçüm kolunu hareket ettiriyor. Golf görselimin hemen önünde hareketini vermek istediğim bir de top animasyonum var. Bunu da seçili hale getirdikten sonra yine klavyeden F8 tuşuna basarak yeni bir movie clip oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum movie clip'in içerisine girerek gene sağ tuşla hareketi takip et dedikten sonra layer'ın ismini değiştiriyorum. Ve aynı layer'ın üzerinde sağ tuşla Add Motion Guide diyerek topumun yörüngesini belirliyorum. Bu işlem için de yine araç kutumda bulunan pen aracımı alıyorum ve sahneme bir yörünge çiziyorum. Evet, şu anda topum yükselecek ve tekrar çimenlerimin üzerine düşecek ve en son halinde sahnemde yeniden kalacak. Evet, şu anda yörüngem oluşmuş durumda. Birinci saniyemde topun durduğu bölümü belirledikten sonra zaman çizelgemdeki süresini belirliyorum. 50 saniye içerisinde bu topum F6 dedim. Yörüngemi de F6 diyerek aynı süreye çoğalttım ve topumun sahne üzerindeki koordinatlarını değiştirerek hareketime kaldığım yerden devam edeceğim. Evet. Animasyonum bana doğru geldiği için karelerimin üzerinde biraz daha animasyonumu büyütür bir vaziyete geliyorum. Şu anda topum yükselmiş durumda. 100. saniyeyi seçtim. Şu anda evet, zaman çizelgemdeki koordinatlarımı da değiştirdikten sonra aynı kareyi tekrar bu sefer alt kısma yerleştiriyorum. Evet, şu anda topum çimenlerimin üzerine düşmek üzere. Evet. Yine topumu biraz daha büyüttüm son saniyede. Artık son aşaması. Burada topun biraz yavaşlaması gerektiği için zaman çizelgesindeki süreyi de uzatıyorum. 170. saniyeyi seçili hale getirdim. F6 dedim ve seçmiş olduğum topumu tekrar son zaman çizelgeme yerleştirmiş oldum. Evet, şu anda çizmiş olduğum koordinatlar üzerinde topum hareket etmekte. Ctrl Enter dediğimde evet, oluşturmuş olduğum animasyon gerçekleşmekte ve golfçüm tarafından vurulan top önce yükselmekte, daha sonra da oluşturmuş olduğum manzaramın üzerinde son konumunu almakta.
Evet. Aynı şekilde geçtiğimiz haftalarda oluşturmuş olduğumuz animasyonlar da hareket etmekte. Ağaçlarımız oynamakta, arabamız yol almakta, kuşumuz üst kısımda uçmakta ve topumuz hareket etmekte. Sevgili Bilişim Rüzgarı izleyicileri, bu hafta sizlerle seçmiş olduğumuz görselin üzerinde yeni bir animasyon denedik. Önümüzdeki hafta aynı görsel üzerinde başka animasyon tekniklerini inceleyerek kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.